Kur'an ı Kerim'de kaç tane ayet var?
Bir bak oğlum bana. Sence ben öyle bir soruya cevap verecek bir adama benziyor muyum? Benim giydiğim ayakkabılar bin dolar oğlum. otuz altı ülke gezmişim, on lisan konuşuyorum. Ben öyle soruya sence cevap verir miyim?
Teravih kaç rekat reis?
Kuzen, dini sorular bizi aşar. Sen dünyada yokken ben teraviye gidiyordum. Bana din dersi verme, seni burada tepelerler.
Evet abi.
<laughs> Yani bana din dersi verme.
Tepelerler derken abi?
Kendinden daha çok bilgi sahibi olan adama din dersi verme.
Ben din dersi vermiyorum ki. Sana soru soruyorum.
Ne cesaretle.
E sen istiyorsan cevap verme.
Sen dünyada yokken ben teraviye gidiyordum. Heh.
Ne güzel işte.
E işte ya, iyi. İmam Hatip muhabbetleri yapıyorsun da boş muhabbet.
İmam Hatip değil reis ya, boş muhabbet.
Sultanahmet'in en ünlü ben üçüncü adamıyım. Ömer bana din dersi veriyor. Bana lazım mı? Sinirlendirme lan beni.
Dini bir şeyler sor ya.
Kur'an ı Kerim'de kaç sayfa var?
Sallama oğlum. Bilmiyorum abi.
Kaç ayet var?
Çok ayet var.
Kaç var?
<laughs> Çok var abi.
Dini sor dedin reis.
Tamam.
Abi bana sor dinle ilgili.
Buna sor abi.
Reis, Kur'an ı Kerim'de kaç tane ayet var?
Abi bunları boş ver, başka bir şey sor işte.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman doğdu?
Abi
altı yüz yirmi bir miydi lan?
öyle bir şey işte.
Allah Resulü hangi günde doğdu?
Cuma günü abi.
Bilemedik. Pazartesi. Cennetin kapısına ne yazıyor?
Bismillahirrahmanirrahim yazıyor.
Bilemedik reis. Bismillah ne demek?
O kadar tecrübem yok.
Neden yok abim?
Öğrenmemişim.
Ne zaman öğrenmeyi düşünüyorsun abim?
Öbür tarafa gidersem öğrenirim.
O zaman şansın yok öğrenme.
Allah birdir. Muhammed Baki miydi?
Allah'ın adıyla demek abi.
A- Allah... Dur bir dakika ya, ben onu biliyordum bir şekilde, unuttum mu, ne yaptım ya?
Unuttun değil mi abi? Kelime-i tevhid getirebilir miyiz?
Şimdi bir şey diyeceğim. Sakallı kardeşim geldi. Aha ona sor.
Yok, ben sana sordum mübarek.
<laughs> Ya bilmiyorum, bilmiyorum.
La.
La ilahe illallah.
Devamı?
Muhammed'in
Evet, evet, evet. Muhammed.
Muhammed'in Resulallah mıydı?
Evet. Evet abi.
Öyle bir şey miydi?
Yüz puanla uğurluyoruz seni şimdi. Bildin abi, biliyorsun.
Tamam.
Kur'an ı Kerim'de kaç tane ayet var?
bin üç yüz otuz yedi tane.
Bilemedik abi.
Ben, yok ben öyle biliyorum.
Kafadan salladın sanki. Okuduk mu hiç?
Okudum. Ufak tefek okudum. Kendimi kurtaracak kadar.
Ne okudun?
İlkokul, ortaokul, lise, üniversite, hayat Hayat üniversitesi.
Kur'an diyorum abi.
Dur ben geliyorum.
sekiz yüz e, bilemedik mi?
Yok reis, bilemedik.
E, kusura bakma.
altı bin iki yüz
altı bin iki olabilir, eyvallah.
otuz altı.
otuz altıdır.
altı bin iki yüz otuz dokuz. Tam gerçek şey olarak.
Yaklaştın reis. otuz dokuz değil de
altı bin altı yüz altmış altı ama sağlam rivayet altı bin iki yüz otuz dokuz diye söylüyorlar.
otuz altı. Kur'an ı Kerim'de kaç tane ayet var?
Bilmiyorum.
Okudun mu?
Yok.
Düşünüyor musun?
Düşünmüyorum.
Kur'an ı Kerim'de kaç tane ayet var?
Vallahi biz Müslüman değiliz, onun için bilmiyoruz.
Abi bir sürü ayet var ya.
Kaç tane var?
Kaç?
altı bin, altı bin iki yüz
Ondan da fazla değil mi? altı bin iki yüz otuz sekiz mi?
otuz altı. Kur'an ı Kerim'de kaç tane ayet var?
Bilmiyorum. altı bin altı yüz altmış altı.
Aslında onu yanlış biliyoruz. altı bin iki yüz otuz altı.
altı bin altı yüz öyle de biliyorum. altı bin altı.
altı bin iki yüz otuz. Aynen reis. Kur'an ı Kerim'de kaç tane ayet var?
Ee, Kaç tane ayet var?
Kaç tane var reis?
Şu an hatırlayamadım ya.
altı bin
altı yüz altmış altı.
Onu yanlış biliyoruz.
altmış mı? altmış bir.
altı bin iki yüz otuz
otuz iki mi?
altı.
altı mı?
Bilgileri unuttum yani. Yoksa aklımda da vallahi.
Bilmiyorum.
altı bin altı yüz altmış altı mı?
Yanlış biliyoruz.
altı binle bir şey değil mi?
Aynen. altı bin iki yüz Aynen.
otuz altı mı?
altı bin iki yüz on üç tane.
on üç değil reis. altı bin iki yüz. Orası doğru.
altı bin iki yüz
otuz otuz altı.
otuz iki mi?
Kur'an ı Kerim'de kaç tane ayet var?
Hiç bilmiyorum.
Hiç okuduk mu?
Okudum ama akılda kalmadı tabii.
Çok var bileni. Şu an hatırlayamadım.